Bir adım geri doğru açılalım arkadaşlar. Bir adım geri açılalım.
Tamam, ben de buradayım. Biraz daha geri yap. Biraz daha geri bırakma.
Ağabeyi Baran omzuna aldı ilk olarak. Gelinliğiyle, duayla şu anda toprağa çıkarıldı nakil aracından ve toprağa verilmek üzere bu noktadan mezarlığa, dedesi Osman Güran'ın mezarlığına hemen bulunduğu noktaya getirildi.
Kilometre uzaklıkta. Eğer tutmaz deresinde atmaya çalışıyor. Ama gerçekten çok zor bir durum. sekiz yaşındaki bedeni toprağa veriyoruz şu an.
Hocam, global.
Ve gelinlikle geldi. Gel, tabutun üzerine gelinlik konmuştu. Ne yazık ki böyle bir sonuç beklemiyorduk. Beklemek istemiyorduk aslında ama ne yazık ki böyle bir sonuçla karşılaştık ve sabah saatlerinden itibaren Narin Güran'ı adli tıpın önünde bekliyorduk. İşlemleri bitmişti. Dün gece yakınlarına teslim edilmedi. Sabah saatlerinde teslim edildi.
Hocam kapatmışım.